Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün FIFA Mobile'deyiz ve saat onda direkt girdik hocam. Yeni günlük girişle girdik ve bize yüz altı gen ikon verecek. Onu alalım, bir başlayalım bakalım. Hızlı bir giriş yapıyoruz. Ayrıyeten FIFA Mobile severler videoyu beğeni, abone olmayı unutmasınlar. Siz videoyu beğendikçe kanal öne çıkıyor. Ben de daha çok şehvetle, daha çok hevesle video çekiyorum. Yani FIFA Mobile seviyorsunuz, izliyorsunuz. Beğenin ki daha çok gelsin. Kral bunun pazarlığını yapmayalım sürekli. Beğeniler az. Bak farkındayım. yüz altılık Fazio. Hocam Federico Fazio muydu lan bu? Aynen. Federico Fazio gelmiş beş milyon değerinde. Yıldız biletine tıklayalım. on sekize kadar gelmişiz. Ulan yıldız biletini açsak mı lan? Yıldız biletini açayım mı? Yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Bu videonun altındaki yorumlara göre hareket edeceğim. Yıldız biletini aç derseniz de açacağım baba. Şimdi yüz dört yüz sekiz arası bir oyuncu. Hemen yıldız biletine bakalım. yüz beşlik bel gelmiş hocam. Tümünü topla diyelim. Hepsini bir E paketi topladık, aldık. Şurada görevlere geldik. Bu güzel görevlerden zamana karşı yapmışız. Bunu alalım. Ana ekrana gidelim abi. Pazara geldik. Pazarda çok fazla emirimiz var satsan oyunculardan. Oy, seksen beş milyonluk Araujo satılmış. Bak onun üzerine hocam bir milyonluk Marega, Mbappe de satılmış. De Ligt de satılmış. Şöyle baktığımızda bütün o oyuncuların hepsi satılmış. Bu güzel bir şey. Hemen kendimizi geri buraya hop attık abi. Tüm jetonları al dedik. yüz milyonluk oyuncu satışıyla başladık. beş yüz yetmiş üç milyona kadar da çıktı. Tekrar sat dediğimizde otuz altı bin dört yüz biz kaça koymuşuz abi? otuz yedi bin altı yüz. Şöyle otuz altı bin dört yüze tekrar düşürelim. Belki satın alan olur. Olmazsa da gidin alın abi. Takımımız bu şekilde, beceri geliştiricimiz bir tane artmış. Şöyle dedik. Javi Galan'a bastık şöyle. Onu da on yedi seviyeye çıkardık mı abi? Çıkardık. Takımda sadece Philipp Lahm'la Muhammed Salah on altı seviye kaldı. Bugün hocam bu Eder Militao'nun yerine de oyuncu almayı planlıyorum. Bugün transfer günü. En sevdiğiniz günlerden biri. Şu mağazaya gelelim. Şu bin beş yüzü hiç edelim. Sentrio'lardan çok çıkıyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ve şuraya şu ücretsiz bir tane açalım. Belki ücretsizden bir yüz on beşlik bonus gelir böyle yalandan. Evet, gelmedi. Teşekkür ederim. Buraya geldik hocam. Burada çok iyi oyuncular geliyor. Çok sağlam oyuncular geliyor. Buradan bir tane daha açacağım. Lütfen güzel bir oyuncu gel. Haydi tatlı bir oyuncuyla başlayalım. Gönder. Haydi sağlam bir oyuncu gönder. Belçika diyor hocam. Santifor diyor. D C United hangisi? Ha, Benteke gelmiş. Ya gelmesen de olur muydu? Tartışılabilir belki yani. dört milyonluk değeri varmış Benteke'nin hocam. Görevlerde tekrar şunu al diyelim. Günlük görev paketlerinden buraya gelelim hocam. Bunu da alalım. Efsane bileti kredisi de almış olduk. Şurada efsaneler listesine girelim hocam. Efsane listesinde burada ne var? Bunu parayla mı satın alıyoruz Essien'i? üç yüze açıyoruz.
Daha bunun kilidini açıyoruz. Daha sonrasında takas da yapabilirmişiz burada. yetmiş dört var elimizde. iki yüz seksen beş diyor ama bunun anasına bir gelebilir miyim? Şu anasına baktığımızda hocam meydan okuma görevleri diyor. Meydan okuyacaksın, alacaksın buradan falan filan. Hangisine gidelim? Cruyff hocam mantıklı mıdır? Cruyff, Essien, Cafu. Şöyle bir bakabilir miyim? Efsaneler listesinde. Hocam kaçtık lan bunlar? Kaçlık olduğu neredeydi lan? Anada mıydı lan bunların? Yok, kaçlık olduğunu görmüyoruz. Neyse şuradan bakarız. Cruyff'un geldiğimizde hocam yüz on dörtlük merkez forvet aslında. Stoichkov, Coman bunlar yok. İşimize yaramaz. Cruyff'u geçiyorum çünkü ben merkez forvet oynatmıyorum. Essien'e geldiğimizde baba Drogba da var. Essien'le defans orta saha, ben defans orta sahada oynatmıyorum. Bir sağ bek Cafu kaldı. Cafu'ya doğru hocam o zaman ne yapıyoruz? Şöyle ilerliyoruz derken daha bunun biletini açmadık ki biz. Açmadığımız için de yapamıyoruz. elli elli dur. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz, beş yüz elli, altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz, yedi yüz elliye hocam Kaka'yı alabiliyoruz. Aa çok az lan. Alınabilir aslında ha. Uygun. O zaman burada hocam biz Cafu'yu açarız ya. Mantıklı olan burada Cafu'yu açmak olabilir bizim açımızdan. Burada şeyde takaslar da vardı. Efsane listesi. Şurada takaslardan kullanabiliriz bunları. Bak üç yetmiş dört tane var burada hocam. üç tane ise bir tane. Ulan yetmiş dört yapsak mantıklı mı olur? Yok. Olmadı. elli tane mi alabiliyoruz? yüz elli var lan bizde. Olmaz ki bu. Doğru. üç için baba. Şöyle yirmi dört tane daha alabiliyormuşuz. O zaman biz de üç yüze çıkabiliyoruz abi. Tamam, burada efsane puanları aldık. üç yüze iki yüz üç yüz dokuz oldu baba. Bayağı ilerleme kat edebiliyoruz ama bunu bu puanları biz nereden kasarız abi? Bu ana bölümden, görevlerden ve mağazadan kazanarak efsane bölümdeki ödüllere takas edilebilir diyor. He. Mağazada bu efsaneler listesinde nereden alabiliriz bunu hocam? Bu puanı şurada ücretsizde ne var? Bunları alabiliyoruz. Bir ücretsizden bir tane tıklayalım. Zaten gelmeyeceğini biliyoruz. Şöyle geri dediğimizde abi ee, nereden alabiliriz? Özel teklif beğen lan. Bu ne abi? Öbür özel teklif atıyor, öbür özel teklif atıyor. Bu beni bozar ha. Bana sadece bu, ben puanın nereden alabilirim? Jetonlar ve oyuncular hocam. Yok, ben jeton istemiyorum. Ben sadece mağazadan istediğim şey benim hocam oradaki etkinlik şeyi. Burada iki bin beş yüz olan var, bin olan var. Burada şu mesela bin olanda burada ne var abi? Alınabilir. Oyuncular var ama şey alamıyoruz. Deste alamıyoruz. Efsane listesinde alamıyoruz abi. Şuradan baktığımızda yok. Etkinlik dükkanında hocam kahramanlar mahramanlar var da FIFA Points ve cevherlerden alabiliyoruz mu? Yok, buradan sadece para alabiliyoruz. E, mağazadan biz onu nereden alabileceğiz o zaman? Hocam anasına geldik. Bunu günlük görevlerden mi yapacağız? Hocam günlük paket bir milyon jeton veya iki yüz cevher veya üç yüz antrenman aktarması ya da yüz on yedi gen efsane listesi oyuncusu içerir diyor. Şöyle efsane puanı on veriyormuş böyle. Günlük görev olarak on on veriyormuş. Ya bunu açalım mı abi bu Cafu'yu? üç yüz diyor. Açalım ya. Cafu'yu açalım. Ya bir işe yarasın abi. Tamam, açmış olduk. Şimdi Cafu'ya geldik. Şuradan başlıyoruz baba. elli dedik. Bunu aldık. Hop hocam iki yüz bin jeton dedik. Şöyle geldik hocam. Buradan da alalım.
dört yüz cevher de buradan aldık hocam. Belki cevher artarsa biz tekrar oradan top açılımı yapabilirim. Şöyle geldik hocam. elli de buradan dedik abi. Bunu da aldık, ilerledik hocam. Derece üyelerini aldık. Şöyle ilerledik iki yüz elli bin jetona doğru. Hocam ben belki buradan kafaya doğru gidebilirim ya. Beceri geliştirici de alalım buradan. Tamam, güzel oldu. Tamam, kafaya gitmemiz için çok da bir yol kalmadı ya. Buradan bir şekilde çözeriz ya oyuncu. Yani efsane listesi burası tamam. Şuradan bir şeyler yapabiliriz. Anadan bir şey, görevlerden. Bilette var mı? Bilette yukarıdan mı var? Ne bu? Logo oğlum bu. Logo şöyle ilerlediğimizde e, abi o bilet şeyde yok. Bunda da yok. O zaman bunu boş yere açmamıza gerek yok. Buradaki öğeleri aldık, koyduk abi. Bizim bugünkü hedefimiz Eder Militao yerine bir minimum yüz on ikilik bir stoper almak. Ama yüksekten uçmak diyorum. Ya da yüksekten uçmayayım mı ya? yüz on ikilik oraya alsak yüz on üçlük alalım o zaman. Minimum yüz on üçlük hocam. Pazar, arama yüz on üç, yüz on beş yapsak şöyle. Tamam mı? Pozisyona da sadece stoper eklesek. Ara desek şöyle. Hocam bunlar niye bir milyara çıktı? Bunlar niye bu kadar pahalı? Ha yüz on Raul Albiol var yüz on üçlük. Vertonghen var iki yüz yirmi beş bin, iki yüz altmış bin, bir milyar falan filan. Abi bir milyar da vermem bir oyuncu. O zaman şöyle yapabilir miyiz ya? Tek tek gidelim, yoksa bu şekilde çok zararlı olacağız. iki yüz bin civarında bandında yüz on üçlük oyuncular. yüz on sekiz olur orası. yüz on ikilikte ucuz olan var mı peki? Yani yüz on ikiliye bakalım abi. Ara dedik. Tamam. Şöyle geldiğimizde abi, pazar değerine dediğimizde yüz beş binlik var. doksan binlik var. yüz altı binlik oyuncu var. yüz sekiz var. yüz on bir var. Şimdi yüz verip yüz on ikilik bir oyuncu almam mı mantıklı, yoksa iki yüz verip yüz on üç bir oyuncu almam? Aslında iki yüz verip yüz on üç oyuncu alıp diğer pozisyonlara gidebiliriz yani. Orası çünkü en aşağı pozisyon, en azından yükseltir, artık yüz on altılık oyunculara gidebiliriz. Ya da sağ açığa mı çok para verir? Gerçi yok ya. Şimdilik hocam yüz on üçlük bir oyuncu almak istiyorum ya. Yani bunu yüz on iki ile tekrar uğraşmak istemiyorum. yüz on ikide yapsam takımın en az, en kötü oyuncusu olur. Bunlar çok pahalı hocam. Raul Albiol var iki yüz otuz milyonluk. Jimenez var iki yüz yirmi beş milyonluk. Maguire var iki yüz yirmi beş milyon hocam. Şöyle aşağıda iki yüz elli sekizlik Godin var. Bastoni var, Şampiyonlar Ligi topu. Bastoni, Jimenez, Maguire ve Raul Albiol arasında gidip geleceğiz. Maguire'a baktığımızda hocam yüz elli dört defans, yüz kırk dört fizik diyor. elli dörde kırk dört. elli üçe kırk dörtte Jimenez diyor abi. Zayıf ayak kullanımı kötü bunların. Bunun da kötü zaten. Bastoni yüz elli dörde yüz otuz sekiz. Yok, fiziği o kadar yokmuş. Raul Albiol yüz elli altıya yüz otuz sekiz. Defansif olarak bir tık daha iyi duruyor Raul Albiol. He, mantıklı aslında bak. O zaman Raul Albiol daha mantıklı oluyor. Godin'e gelirsek yüz elli ikiye yüz kırk dört. Yok, o kadar mantıklı olmuyor. O zaman şu an Maguire mi? Ama Maguire da hantal oğlum, çok yavaş. Şöyle baktığımızda hocam hız yüz altı. Şeyin Raul Albiol'un hızı kaç? O daha yavaşmış ki. O zaman mantıklı, Maguire daha hızlı. yüz on dört hızı var bunun. Ee, bu bir daha hızlıymış. yüz elli üç defans. Aslında Jimenez daha iyi. Hocam Jimenez, Jose Maria Jimenez daha mantıklı. Çünkü daha hızlı. Defans hemen hemen aynı özelliklere ait. Yani bence iş yapar ya. Mantıklı abi. Tamam. Jimenez, Vatan, oha iki yüz seksen dokuz tane varsa burada bir hata var kral. Bunun parası iki yüz yirmi beş bine düşmüş. Bunun parası gittikçe düşüyor. Ama son düşüşü de olabilir, patlayabilir yani. Mantıklı mı? Bilmiyorum. Şeyin peki bas, Raul Albiol'un fiyatı ne durumda? beş yüz binden iki yüz elli bine düşmüş. Millet durup durup Raul Albiol çıkardığı için çok zarar ederiz Raul Albiol. O yüzden doğru bir kart almakta daha mantıklı. Şu Moore'ye bakarsak ya bunda dalgalanma var ama yüz elli yedi defans, yüz otuz beş fizik, yüz on hız. Bu daha iyi Moore. Peki ama o kadar para vermenin de mantığı yok. Chiellini'ye bakarsak Tots'tan genelde parası fiyatı çok fazla düşmez. Oha altı yüz binden düşmüş. Ama birer tane var. O zaman ama özellikleri ne abi? yüz elli üç defans, yüz kırk altı fizik. Chiellini mantığı da üç yüz bin vermem abi. E, Maguire'a baktığımda ya da Jimenez'e baktığımda onlar da kart hatasından dolayı düşecekler. O zaman Moore daha mantıklı ya. Kartı en azından daha iyi. Hocam yüz on dörtlük oyuncularda bir tane düzgün var mı böyle? Böyle yüz on dörtlerde ucuz yedi yüz bin, üç yüz seksen dokuz bin Campbell var abi. Campbell üç yüz seksen dokuz bin. Bu kadar parayı da buna vermek istemiyorlar. Millet de deli gibi istiyormuş yani. Çünkü yüz on dörtlük en ucuz oyuncu bu olduğu için olabilir. Ama üç yüz seksen dokuz bin buna, bunun fiyatı ne durumda? Çok da aşağı düşmüş aslında abi. Geçen aydan bu yana bayağı aşağı düşmüş ama piyasada da yok. Bunu alırsak o zaman en ucuzluk yüz on dört oyuncu. Defansif özelliklerine bakalım. yüz elli yedi, yüz kırk altı, hızı da yüz yirmi sekiz. Hepsinden daha iyi abi bu. Ama dört yüz bin buna vermek ne kadar mantıklı? dört yüz buna verirsek paramız kalmıyor. Yani hiç paramız kalmıyor. İyi güzel mantıklı da parasız Remzi Kamalak olmaz. Ben kendime yakıştırmıyorum. Yani Maguire almak. Maguire alırsak en azından sağ açığa falan daha iyi oyuncu alırız ya. Şu Moore'yi alacağım ya. İkon ne kadar düşebilir ki? Bak dalgalanmalar yaşamış, illa yükselebilir. Bu Moore'nin hocam şimdi <laughs> Bobby Moore. Bobby Moore. Hocam Bobby Moore'u alıyorum. Moore şu an daha mantıklı geldi. Diğer hepsinden daha mantıklı geldi. Çok da mantıklı değil yani. Raul Albiol hepsi fiyatı çok keskin düşüşe sahip arkadaşlar. Jimenez'de düşükte çok kararsız kaldım oğlum ya. Hocam o zaman ben idareten buradaki şeyi alıyorum. Bak mantıklı mı değil mi bilmiyorum. Ama buradaki Campbell'ı satın alıyorum abi. Mantıksızsa söyleyin, geri satın almaktan vazgeçeriz. Geri almayız Maguire hocam. Çünkü şöyle bir durum var. İyi güzel ama çok pahalı. Aşırı pahalı bir oyuncu. Ama Campbell da gerçekten alınabilir bir oyuncu. dört yüz milyon değerinde. Herhalde hiç dört yüz milyon vermedik abi oyuncuya. Hayatımızda ilk defa bir oyuncuya ben dört yüz milyon verdiğimi hatırlıyorum. Kariyerimin rekor transferi diyebilirim abi. dört yüz milyon değerinde yüz on dört iken oyuncu aldım. Vay be, helal olsun bize. Eder Militao'yu değiştir abi. Şöyle Campbell'ı koyduk abi. Şimdi ondan sonra şeyi oyuncular Eder Militao nerede abi? Çalıştır. Antrenman seviyesini Campbell'a aktar. Campbell yüz on sekiz seviyeye çıktı. Niteliklere baktığımızda hocam yüz yetmiş altı farkındalık, yüz elli beş zıplama, yüz yetmiş sekiz kafa, yüz yetmiş dokuz markaj, yüz altmış sekiz reaksiyon gibi deli deli özellikleri var bu adamın. Hocam Campbell'ı aldık koyduk. Peki satışa sunabileceğim oyuncular var mı? Oyuncular burada hocam Eder Militao elli sekiz milyonmuş. Satalım, belki alan olur Eder Militao'yu. Onun dışında şu an satılabilir iyi ya da kaliteli oyuncumuz yok. Benteke, Benteke'yi de koyalım, bir işimiz olmaz ya. Çok fazla satılan var da belki bir şans satılır diyebilirim. Şu an hocam burada Almış olduk. Evet, elimize kolumuza sağlık. Takım dediğimizde Campbell'ı ekledik kadroya yüz on sekizlik. Şöyle baktığımızda Benzema, Nedved, e, Musiala, Fofana, keza Campbell aynı seviye oldu. Şu an eksiklerde yirmi beş seviye Javi Galan var. E, yüz on altılık. Lam var yüz on altılık. Keza Schweinsteiger'le Salah da var. Şimdi önce ya da Vidic de var. Hangi bölgeye çalışmalıyım? Önce kimleri transfer etmeliyim? Hangi bölgeye oyuncu eklemeliyim? Yorumlara yazın. Benim ilk tercihim buradan Salah olur gibi geliyor. Ya da Casillas olabilir. Mantıklı olabilir hocam. Şu an pazardan satışımız yok. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.